Hı hı. Ayın 17'si yani. İyi kızım, iyi. Hayırlısı olsun. Hangi güne geliyor?
Cuma.
Cuma. Şu mahkeme olsun bitsin de bir kurtul, bir bitsin bu iş. Türkan, ben de gelmeyi çok istiyordum ama kızım, halimi biliyorsun.
Anneciğim aklın kalmasın. Zaten anlaşmalı boşanma olduğu için çok sürmez. Biter çıkarız hemen.
Ya baban gelsin seninle. Öyle kimsesiz kalma. Yalnız gitme yavrum.
Gerek yok anne. Şimdi babam gelecek, canı sıkılacak, duygusallaşacak biliyorum ben. Gelmesin hiç.
Olur mu öyle şey Türkan? Bakkala yoğurt almaya mı gidiyorsun kızım? Boşanıyorsun. Ay, sesten vallahi ne kendimi duyabiliyorum ne seni duyabiliyorum. Çocuk mu ağlıyor orada ne?
Öbür odadan geliyor anne.
Ay canım kimse de ilgilenmiyor mu o bebekle? Nasıl ağlıyor acı acı?
Kiraz ağlıyor.
Kiraz mı? Ne işin var senin Kiraz'ın yanında? İşte değil misin sen?
İşteyim anne. Rüçhan Hanım'ın yanında şirkette çalışmaya başladım.
Rüçhan Hanım'ın yanında işe mi başladın? <sighs> Türkan. Bak, bu kadın gene bir şeylerin peşinde yavrum. Yapma Allah aşkına kızım. Boşanma arifesindesin. Ne işin var senin onunla? Hiç mi akıllanmayacaksın sen Türkan?
Anneciğim bak öyle düşündüğün gibi değil. Hemen altında bir şey arama. Lütfen aklın kalmasın olur mu? Ben sana her şeyi tek tek anlatacağım. Ama şimdi pek müsait değilim. Sadece çalışıyorum. Bir sorun yok yani.
Nasıl sorun yok Türkan? Cuma günü mahkemen var senin, hatırlatırım kızım.
Anneciğim lütfen bak dediğim gibi geleceğim her şeyi anlatacağım sana. Ama şimdi çalışmam lazım. Kapatıyorum konuşuruz olur mu?
Vallahi ben bu çocuklara laf anlatmaktan yoruldum. Bunlar burnunun dikine gitmekten yorulmadı.
Nesrin ne dedi sana ya? Betin benzin attı.
Ne saat ya?
Ya ama Türkan'ın da hatası var burada. Madem bir karar verdin, Rüçhan'ın yanında ne işin var? Fırsat veriyorsun.
E tabii yani. Hakikaten ben kızımı anlamıyorum. Daha düne kadar Rüçhan'la kanlı bıçaklıydı. Ne ara aranız düzeldi de sen onun yanında çalışmaya başladın, işler bu noktaya geldi. Bak görürsün, bunlar mahkemeye gitmeyecekler. Yani Türkan da boşanmak istemiyor. Ya senin mahkeme arifesinde boşanacağın adamın şirketinde ne işin var? Ne işin var senin orada? Fotoğrafları döktük önüne, o kadar anlattım, baban gelsin diyorum. Yok. Bak görürsün, kendi de gitmeyecek mahkemeye çünkü. Yarın duyarız.
Nesrin, acaba bu kızı tehdit mi ediyorlar? Yani doğum yaptığında çocuğu elinden alırız falan diye. O fotoğrafları görünce insanın aklına her şey geliyor.
E söylesin o zaman Nezahat. Gelsin, baskı altındayım desin.
O da yok.
Vallahi yılın hikayesine döndü bu iş.
Ne işi var onun orada ya? Ne işi var? Tamam. Sen yine de bir konuş. Elemana ihtiyacı var mıymış ona göre. Ha, konuştun. Yarın mı? Olur, söylerim Türkan'a, gelir yarın görüşmeye, tamam. Ay ilgine çok teşekkür ederim çocuğum, sağ ol. Hayırlı işler, sağ ol, teşekkür ederim. Ay,
Anneciğim,
hoş geldin.
bunlar senin için. Sen seversin.
Yani beni sinirlendir, kalbimi kır, ondan sonra da çiçekle özür dilemeye gel Türkan.
Annem, sen kırılma. Ben seni üzgün görmeye dayanamıyorum.
Türkan'ım, ben de seni üzgün görmeye dayanamıyorum. Ama sıyrıl şunların içinden artık yavrum, ne olur.
Sen işle ilgili diyorsun. Biliyorum ama benim...
Biliyorum çalışman gerekiyor. Ben sana bir iş görüşmesi ayarladım.
Ne iş anne? Anlamadım.
Kartal Lojistik diye büyük bir firma var. Buraların en büyüğü. Benim eski bir öğrencim. Oranın mali işlerinin başına geçmiş. Onunla konuştum. Patronu Kartal Bey yarın seni görüşmeye bekliyor.
Anne, ben iş falan aramıyorum ki.
Türkan yapma kızım. Kormanlarla çalışmamalısın artık. Çalışamazsın yavrum orada.
Niye? Somer'den boşanıyorum diye mi?
Evet. Somer'den boşanıyorsun diye.
Annen doğru söylüyor hayatım. Yani yakışık almaz. Herhalde Rüçhan Hanım bir umut, bir araya gelirseniz barışırsınız falan diye düşündü ama o da mahkemeden sonra olmayacağını anlayınca muhtemelen seni yanında istemeyecek.
Hala biz konuştuk Rüçhan Hanım'la. Yani boşansanız bile işlerin başındadır dedi bana.
Allah Allah. İyilik meleği kesilmiş başımıza.
Ah anne. Hadi Rüçhan Hanım bir yana da. Somer benim çocuğumun babası. Boşansak bile ben Somer'le hep görüşmeye mecburum. Yani sen istesen de istemesen de Somer bizim hayatımızda hep olacak.
Yavrucuğum, ne olur bana doğruyu söyle. Bunlar seni tehdit falan mı ediyor?
Hala ben öyle bir şeye izin verir miyim?
Ne bileyim, öyle şeyler oldu ki insanın aklına her şey geliyor vallahi.
Kimsenin beni tehdit ettiği falan yok. Rüçhan Hanım <clears throat> Somer doğunca şirketin %15 hissesini torununa verecek.
Adı Somer mi olacak bebeğin?
Evet. Anne, oğlumun hissesini temsil edebilmem için Rüşen Hanım işlerin başında durmamı istedi. Bilgisayar, İngilizce ne bilmem gerekiyorsa hoca tuttu bana. Uğraşıyor kadın.
Yok Türkan, anladım ben. Sen boşanmayacaksın bu çocuktan. Gitmeyeceksin o mahkemeye, değil mi? Açık konuş da kızım. Bizim de kafamızı bulandırma artık ha.
İyi. O gün geldiğinde görürsünüz. Gidiyor muyum, gitmiyor muyum mahkemeye? Neyse. Geçen geldiğimde ben burada şalımı unutmuşum. Gördünüz mü?
Yok halacığım, ortalıkta görmedim ben ama istiyorsan bir de Dönüş'ün odasına bak.
İyi. Neyse bir bakayım.
Evet evet Türkan, tek derdimiz şaldı. Git kızım.
Tamam, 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 tamam.
Ah Dönüş, ah.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.